Buluşmada 231. gün. Lobideyim. Hatta kendi halimde arka plandaki arabaları değiştiriyorum. Bir baktım istek attı. Görmemezlikten geldim. Geçen videodaki gibi yine direkt saplar diye.
Bir şey diyeceğim ya. İzliyorsunuz ama bir takip edip bir beğeni atar mısınız?
Mesaj atmış. Söylediklerini duyuyorum. Çabuk isteğimi kabul et diye. Ne oldu dedim. Bir önceki videoda sana sapladığım çok hoşuna gitmiş milletin. Bak nasıl yorumlarda herkes gülüyor. Tamam da onlar güldü. Ben gülmedim. Onlar için mi yapıyorsun? Benim için mi yapıyorsun? Neyse konumuz o değil dedi. Şimdi de yeni nihai set geldi. Ona gir dedi. Yok yok girmeyeceğim dedim. Girsen gir. Bu sefer UC falan gitmeyecek merak etme dedi. Gözümün ucuyla nihai sete girdim. Ben bir çay alayım diye içeriye gittim ama bunun yanında gitmedim. Çünkü nihai seti incelemeye başladım. Oyun gün geçtikçe sıra Allah. Çok değişik kıyafetler ve çok kafalığını da takınca bu şekilde duruyor. Ana motorcu kızmış bu. Bir tane de emojisi var böyle. Bir tane de tabii ki böyle bir silahçımız var. P19 alınır mı? Bence alınır. Bu motor neymiş? Oha. Ben de oyunun içerisindeki motor zannetmiştim. Motorla iniyormuş. Burada ne var? Onluyu 0 UC'yi açıyoruz. Bu bana nereden gelmiş böyle? Bilen varsa yoruma yazabilir mi? Hah geldim dedim. Ya dedi beni kandırma. Orada biliyorum nihaiye girdin. Nihai bir kulaçan ettin. Beni mi kandırıyorsun dedi. Aynen seni kandırıyorum diyemedim. Şimdi dedi her zamanki gibi dedi. Gene ben sana 10 kez açma hakkı veriyorum dedi. Bunun içerisinde X bir tane bir şey çıkarırsan bu yorumun altındaki ID'si olanlardan bir kişiye ben açarım. Hiçbir şey çıkaramazsan 3 kişiye sen çıkarırsın dedi. Şöyle bir durdum. Tamam dedim. Ama ben emindim. Çünkü kesinlikle ilk onluda hep molotofu alıyorum. Hiç kaçarı yok. O yüzden ya Allah bismillah. Oha, hiçbir şey çıkmadı. Bu da bana girdi.